Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Aralık'ın ilk haftasını geride bıraktık arkadaşlar. Artık ikinci haftasına doğru gelmek üzereyiz. Yani ay ortası ve sıfır otomobillerle ilgili anlayan gelişmeleri size anlık paylaşıyoruz. Şu an özellikle ciddi kampanyalar var arkadaşlar. Kampanyalardaki son durumlardan hepinize haberdar ediyoruz. İhtiyacı olan arkadaşlar da bu yönde zaten tercihini olumlu ya da olumsuz alıp ya da almamak üzere kullanıyor. Ve arkadaşlar bir diğer etken özellikle Aralık sonu itibariyle kampanyaların ciddi artması, sıfır otomobillerdeki fiyatlarda yaklaşık 200 bin liralara kadar indirimlerin olması, ciddi anlamda özellikle engelli muafiyeti ile ilgili araç alacak olan arkadaşlar ve bundan yararlanmak isteyen kişiler için gerçekten Aralık sonunda bir fırsat olarak karşımıza çıkan senaryolar meydana geliyor arkadaşlar. Şu an ÖTV muafla alınabilecek B SUV kategorisindeki araçlar sayısı her Kasım ayına, Ekim ayına oranla daha fazla yüksek arkadaşlar. Ve Aralık ayındaki bu yüksek sayı açıkçası Ocak ayında ne olacağını tam kestiremediği için bazı vatandaşların elini çabuk tutmasına sebebiyet veriyor. Tabii ki Ocak ayında kuvvetle muhtemel arkadaşlar yeni derleme 1.6 milyon civarında olacak. Aşağı yukarı tabii ki son duruma göre yine bakılacak. 1 Ocak 2024 itibariyle resmi gazetede yayınlanacak. Buna göre yeni limit belli olacak arkadaşlar. Ancak özellikle arkadaşlar Kasım sonu itibariyle kulağıma çok da fazla gelmeye başladı. Bazı bayiler şimdiden arkadaşlar 1.6 milyon civarı olan otomobillerin satış işlemleri ile ilgili <clears throat> ayırttırma olaylarını yapıyor ve 1 Ocak'ta itibaren eğer alacağınız araç o limite girerse o fiyattan vereceğine dair senaryolar üretiliyor ve kimilerinin önceden parayı aldığı da bir duyum olarak kulağıma geliyor. Kimilerinin arkadaşlar ayırtırıp belli bir miktar parasını verip gerisini Ocak ayında vereceğini, buna benzer durumların olduğunu bahsedelim arkadaşlar. Tabii ki araba almak isteyenler için, özellikle ÖTV muaflı araba almak isteyenler için bu bir bilgi mahiyetinde olsun. Tabii ki Ocak ayında özellikle 1.6 milyon artı ve eksi yönde yukarı aşağı tabii ki fiyata göre özellikle Ocak ayında arkadaşlar araba alacak olan kişiler için şimdiden alanlar belki bir dezavantaj yaratabilir stoklarda. Çünkü bazı arabaların stokları artı yönde, bazılarınınki eksi yönde. Bunun açıkçası talep olayı da belli edecek. Ama Aralık ayında da ciddi anlamda tabii ki alış gözlemliyoruz. Bize de haberler geliyor. Ama tabii ki yine büyük bir kısımda anladığımız kadarıyla Ocak ayında da alacak. Daha önceden buna dikkat etmeleri, buna göre hareket etmeleri Bir değerlendirmeleri gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi de engelli muafiyeti ile ilgili araç alacak olan arkadaşlar için verelim. Diyerekten çok da dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Kısa ve öz bir şekilde arkadaşlar konuyu size toparlamış olduk. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.